Görüyorsunuz, döner tezgahımızı ofisimize aldık. Odun ateşinde döner olacak bundan sonra. Sobamız çatır çatır yanıyor. Oh sıcacık. Burada enfes dönerler yapacağız. Oba! Oba! Dansçı dönerci geldi. Hani? Süper bir like bekliyorum. Sese doğru. Yepis yeni bir dönerciye doğru. Sesegel dönere doğru. Gelin gençler, gelin sevgili çocuklar. Yorumlarınızı okuyorum. Önce dükkana bir girelim. Bir bakalım durum neymiş. 265 paramız var. 265 paramız var. Şu elektrikli döner tezgahını çok söylemişsiniz. Ondan alabiliriz. Şunu aldığıma çok pişman oldum, şu tavayı.
Bunu nasıl kaldırabiliriz ya? İptal edebiliyoruz mu bunu?
Şimdi hemen başlıyor o zaman. Size sorum şu. Ben bu tavayı nasıl iptal edebilirim? Eksiltme nasıl yapılır oyunda? Aldığım bir şeyden vazgeçmek istiyorum. Lütfen yorumlara yazın. Beni çok yavaşlatacak çünkü. Hadi bakalım başlıyoruz o zaman. Güne başla dedik.
Anlaştık.
Selamünaleyküm dayı. Bu dayıyı da şeye göndereceğiz inşallah. Eğitime göndereceğiz. Çekil dayı. Aha Alex geldi, Alex. Alex de Souza. Yemin ediyorum Alex de Souza. Bekle Alex'cim, hemen sana. Yalnız işte şurada bir sıkıntı olacak. Dur patatesler bir kızarsın.
Ya işte şu kızartma olayı beni mahvedecek.
Süper like bekliyorum. Daha önceki iki video izlemeyenler izlesinler. Çok güzel bilgi gösterdiniz. Teşekkür ederim. Cansınız. Like atanlar candır. Abone olmayanlar var aranızda görüyorum. Bedava, ücretsiz. Aşağıdan abone olun tıklayın. Aynı zamanda bildirimlerinizi de açın. O kızarıyor. Hop. Bu da kızarıyor. Hop, bu da kızarıyor. Şimdi şu otomatik gelmiyor muydu? Alex dur. Dur dur. Ne yapıyorum? Alex. Alex de Souza mutlu oldu. İşte şunu ben yapamayacağım. Bu beni çok yoruyor. Ne yapacaktım ben şundan? Unutuyorum. Bu bana baş belası oldu. Paraları topla.
Hanımefendi dur, tamam kızmayın hemen ya. Çok çabuk kızıyorsunuz.
Olmuyor. Hızım yavaşladı, hızım. Kızar.
Ne istersen.
Dayım. Dilenci geldi, dilenci. Orada bir tane ses var. Aho aho yapıyordu. O dilencinin sesiymiş. Ne atacaktım ben buraya? Şundan at. Dur yandı. Ah! Dilenci al şunu. Al bunu. Dilenci alo. Hop unuttum. Para vermeyi unuttun değil mi? Ben unutmam. Ver. Yolla gelsin. Ay ne eksik? Tamam. Dur dur. Çok kızarmadan. Al dayı. Arabistanlı dayı. Hoş geldin. Selamun aleyküm. Ver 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 ver. Bunlardan ver. Et yok, et yok. Kızarıyor. Yandı bu. Dur dur. Tamam. Ah. Aldı ablam, sen al. Bir dakika şimdi. Bunu aldık. Bundan at. Tamam atmışım zaten.
Tamam. Aa, dur bekleyin, gitmeyin.
Bekleyin, gitmeyin. Her yere bakarken şeyi göremiyorum. Tamam bu pişti. Kim ne istiyordu? Sen istiyordun. Tamam bekle. <laughs> Ay, dur kızardı bu. Tamam. Al. Al. Çok hızlıyım. Dur dayı.
Tabii ki.
Dayı.
Dayı döşe döşe döşe. Bak bu da Pep Guardiola. Pep Guardiola geldi. Pele. Hepsi benden. Bu yandı. Tamam. Sen şunu al. Şuradan şu. Tamam bu tamammış. O kızara dursun. Bekleyin. 2 dakika bekleyin. 2 dakika bekleyin. Ah. Çok iyi gidiyorum. Bu kızardı. Al bakayım sen şunu. Sen de gel. Dur. Al bakayım sen şunu. Al bakayım sen şunu. İyi gidiyorum. Bir toparladım. Bir toparladım patates. Dur zaman yok bitti. Ay. Ya beni tava çok yavaşlatıyor. Kızarmış. Ayrıca kızarmış döner nedir ya? Kızarmış döner nedir ya? Böyle bir şey olur mu? Nasıl eksiltiriz? Yazsınlar birileri yorumlara. Bu arada diyor ki yorumda abi diyor. Senin dönerci döner kesen dönerci dayıya da diyor döner verebiliyorsun diyor. Merak ettim sırf merakımdan. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Al bakayım. Ay yedi. Yaptı gördünüz mü? Tamam anladım. Dur bu yanıyor. Al bakayım. Al bakayım sen çocuk adam. Turşu da ister misin çocuk adam? Acı da koyayım mı çocuk adam? Gönder gelsin gönder gelsin. Neyim eksik? Turşu eksik. Tam dur bu yandı. Şunu alalım. Şunu alalım. Al bakayım çocuk adam.
Panik oldum, panik oldum. Şu an paniğim, şu an paniğim. Şu an paniğim.
Tamam dur. Al dur. Al. Dur tamam sütünü al. Al sana sütünü. Şeyini yemeğini. Anladın ne olduğunu. Hırsız. Pis hırsız. Yemek gitti orada. Yok gitti boşa gitmemiş tamam. Bekle bıyıklı amcam senin bıyıklarına bıyıkların kaytan. Sana her gün bayram. Şey geldi şey. Hello neighbor Kazım Usta geldi. Kazım Usta al. Ne oldu? Neyin yanlış ve eksik şey yaptım? Al bakayım. Dilenci. Ya var ya bak. Bugün iyiliğim üstümde. Bugün iyiliğim üstümde. Sana vereceğim de bakmayacağım tamam mı? Sen çaktırmadan para da vermeden git yani anladın? Sen anladın beni bak şimdi. Al bunu şu bir tamam mı? Hop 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 benden olsun ya. İyilik yap denize at demişler ya. İyilik yap denize at.
Hemen geliyorum.
Dikkat.
Bak hadi bakmıyorum bakmıyorum dilenci. Hadi güle güle. Hey hey pişt, hey. Ay hırsız. Pislik. Terbiyesiz hırsız.
A few moments later.
Dur bakalım dükkan diyelim. 1640 dolarımız var. 1400'e bunu eğitime gönderelim.
Çalışanınızı eğitime gönderin, böylece neye ihtiyacınız olduğunu bilir ve otomatik olarak doldurur.
Aa hadi bakalım 1400. Yay! Ne oldu?
Çalışanınızı eğitime gönderin, böylece neye ihtiyacınız olduğunu bilir.
Tamam gönderdik. Tamam. Bakalım ne olacak. Hazır mıyız? Güne başla diyelim. Bismillah. Bismillah. Bakayım. Patatesimizi şey yapalım. Dönerimizi kızartalım. Dönerimizi keselim. Dünyanın en hızlı döner kesicisiyim ben şu anda. Dur bakayım. Amca ne yapacak amca bakalım.
Anlaştık.
Anlaştık. Ne? Yay!
Oh yeah.
What? Daha en başta bunu yapaydım. En başta onu yapaydım.
Nice. Çok iyiymiş ya. Mümin abi hoş geldin. Mümin abicim hoş geldin ya. Al bakayım sen şunu. Al bakayım çocuk adam. Al bakayım çocuk adam. Bu kızardı. Artık elim alıştı gençler. Artık elim alıştı, hata yapmıyorum. Ne istiyorsun sen şundan istiyorsun. Patates kızart, patates kızart. Hop bunları topla, hırsız gelmesin.
Hadi bakalım sıcak sıcak.
Sıcak sıcak dönerler. Al bakayım. Al bakayım. Dur bakayım. Tamam tamam tamam. Yanmıyor artık. Gözümün ucuyla bakıyorum ben ona. Dur bir tanesi yanacaktı sanki. Al bakayım Mümin abi. Hop hoş geldin. Çok hızlıyım gördüğünüz gibi. Siz bile bana yetişemiyorsunuz şu anda. Siz bile bana yetişemiyorsunuz şu anda eminim. Hırkız var. Pis hırsız. Hain hırsız. Paralarımı ver. Dur ne eksik orada? Et eksik. Hop. Üçüncüyü de yapayım. Tamam. Şu yanmadan aldım. Al bakayım ablam.
Emrinizdeyim.
Sen gönder, sen gönder. Bir kere tıklayınca her şeyi veriyor bak. Aa, dur meyve suyu abla al. Çocuk adam al. Dur dur bu yanıyordu az daha. Michael Jackson. Hoş geldin Michael Jackson. Ne istiyorsun? Al bakayım. Çok iyi gidiyorum. Çok iyi gidiyorum. Bugün rekor kırarız. Bugün rekor kırarız. Dilenci hoş geldin ya. Ha, Haşmet dayı. Bu Haşmet dayı dur. Dur şu yanacak Haşmet dayıya şunu vereyim. Haşmet dayım al şunu da. Ama sen de ne açmışsın ya. Dayım nereye? Hey o ya. Al bakayım dayıoğlu. Profesör abim sen önce geldin, özür diliyorum. Para verin bana, bana para verin. Bana... Hırsız! Ya uç tabii ki. Çok az, 8 saniyem kaldı. No! Ay havada kaldı be. Olsun, güzel güzel. Şimdi 514 dolarımız var. Şunları alabiliyoruz. Neymiş bu?
Döner yedikten sonra sindirime ihtiyacınız var. Bu yüzden müşterilerinize kola teklif edin.
Kola, içli köfte.
Bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça basbousa verin, sinirlerini yatıştırır.
Ha şu da bir müşteri kızdığında tamam bundan alalım. Bundan alalım. Basbosa aldık, basbosa. Bakalım sinirlenince.
Tabii. Kaç parça basbusa istersiniz?
Aa 3 dolar diyor. What? O ne? Aa bir de 3 dolara bunu mu satın alacağım ben? Aa ablam geldi ablam.
Sorun değil.
Hop hop. Hop. Pattis pattis güzel. Bir daha pattis. Ablacım bekle. Hop şu bir. Hop şu iki. Hop şu üç. Dur kızardı. Ablam, Mümin ablam hoş geldin. Ah. Gel. Al bakayım. Al bakayım. Al bakayım. Oynuyorum. Hırkız var. Pis seni. Ya ablam sen hala bir şey istiyorsun? Ben sen bittin sandım. Tamam. Gel hep gel sen. Sen hep gel ablam.
Tamam al ablam. Al gülü gülü. Oo, yok artık LeBron James gelmiş. LeBron James. Dur al bakayım LeBron James. Dur şunları alalım. Al bakayım. Al bakayım.
Anlaştık.
Daya döşe burayı. Daya döşe. Ah al. Ne oldu sen ne istiyorsun? Ha et istiyorsan döner istiyorsun. Hırsız gelmesin. Tamam şu bir. Tamam şu iki. Michael Jackson hoş geldin. Şu üç. Al bakayım ablam. Thank you ablam, çok yalnız bayağı bahşiş verdi ya. Dur şimdi bir tanesini kızdıralım. Ve bir bakalım ne oluyor yani. Tamam mı? Al sen şunu git gülü gülü. Al bakayım. Al bakayım. Al bakayım. Al bakayım. Şimdi bunu buna ver mesela. Anladın sen onu. Bunu buna ver. Ondan sonra bunu al. Bunu da dayıya ver. Dur dur.
Zevkle.
Dur buna mesela. Bak bunu aa gördüm. Neyse yapmış oldum. Ya dur veremiyorum. Niye veremiyorum? Sen ne istiyordun dayı? Hayır parasını alamadım. Ama kızanı tamam anlıyorum. Kızanı hemen ağzına bir tane kek tıkıyoruz. <laughs> Otobüslere dağıtırlar ya kek. Güzel. Kaç parayla bitirdik? 17 müşteri. Güzel, güzel. 1826 dolarımız oldu. Şimdi dükkan diyoruz. Ben ne alayım diyorum biliyor musunuz gençler? Şu patates bak diyor ki
Sadece rahatlayın, patatesler kendiliğinden kesilir ve kızartma makinesine doğru hareket eder.
patatesler kendiliğinden kesilip makineye gitsin. Ne diyorsunuz? Haydi bir onu alalım. Ondan sonra bir daha para biriktirelim. Ne alalım? Ne tavsiye edersiniz? Bakayım ne oluyor? Şaka mı?
Emrinizdeyim.
Patatesler kendiliğinden pişiyor. Yay! Dur biraz döner keseyim bari, bir işe yarayayım ya. Ya o patates olayı çok iyi olmamış mı? Vallahi süper. Onu bir de hızlı pişireni var. Bak bak kendi kendine uğraşmıyor onunla. Onu bir de hızlandırabiliyoruz o makinayı. Patates makinasını. Ama ne alalım siz yazın yorumlara. Şu sırada yani şu şeyde dur konuşamadım. En mantıklısı ne almak olur? Yazın lütfen. Şöyle vereyim. Hırsız! Pis hırsız! Tamam ablam ne istiyorsun sen başka? Geliyor geliyor. Hop. Al bak sen şundan istiyor musun? Tamam. Al sen bunu. Dur sen bunu alma. Tamam dur yanmasın. Al bakayım sen bunu dombili.
Hop güm. Döner kes.
Nice. Tamam. Dur dönerlerimizi alalım. Ablam sen aç kaldın biliyorum. Hop patatesler hazır. Ya patates güzel oldu. Tekrar söylüyorum yazın yorumlara ne yapalım bundan sonra ne alalım? Gene böyle 1800 falan biriktiririm yani. Hızlandım çünkü çok. Şşt dilenci nereye gidiyorsun hey? Ya bak onu yanlışlıkla yapıyorum işte. Dur dur. Al bakayım al bakayım oynuyorum.
Zevkle.
Hırsız! <laughs> Hırsız yazık 1 lira çalamıyor benden. O kadar hızlıyım ki. 1 lira bir kuruş çalamadı benden. Tamam. Şöyle yapalım. Hop hop hop. Dombili hoş geldin. Dombili hoş geldin. Bu da bizim mahallenin delisi. Bizim mahallenin delisi. Ama abla senden önce geldi. Dur ablayı bir mutlu edelim. Al bakayım abla. Çok güzel. Gel al bakayım Dombili gülü gülü. Anana selam söyle anangile babangile. Paramı alayım var da hırsız gelebilir. Şöyle. Sen şunu al. Şunu dür. Güzel. Sen şunu al. Bu pişti. Gel. Sen bunu al. Bir tane daha mı istiyorsun? Orada para. Hop hırsız! Terbiyesiz, sana ben kaptırır mıyım mallarımı? Oo. Bak gençler çok hızlı kazanıyorum değil mi gençler? Yorumlara yazsanıza. Çok az sürem kaldı. Çok az sürem kaldı. Yanıyor. Dilenci geldi gene. Hoş geldin dilenci. Al bakayım. Al bakayım. Al bakayım. Hop dilenci ne oldu? Boş gittin. Hoş geldin boş gittin. Tamam dilenci dayı bekle. Donat şurayı donat ya. Hop. Güzel. Ha düremiyorum dur. Al. Dilenci dayı al. Al. Bunu al. Bunu al. Bunu sen al. Abla çok kızdın biliyorum. Dur şunu al. Dilenci şunu al. Hop dilenci nereye? Güzel. Dur süre bitiyor. No süre bitiyor. Paraları topla.
Nice. 567 dolarımız oldu. Gençler bunu 1000 küsür yapacağız. Ama lütfen yorumlara yazın. Bu dakikadan sonra ne alabiliriz? Dükkanı da açayım şöyle size göstereyim. Şimdi burada içli köfte var. Burada kola var. Burada patates kızartma hızlandırıcısı var galiba. Burada dükkanı büyütebiliyoruz. Ondan sonra şalgam malgam bir şeyler var. Ne yapalım siz yazın yorumlara. Devamını istiyor musunuz? Onu o zaman like atarak gösterin, yorum da yazın. Hala aranızda abone olmayanlar var. Görüyorum orada. Abone olun. Ücretsiz zaten, abone olun, bildirimlerinizi açın. İlk izleyen sizler olmak istiyorsanız videoları bildirimlerinizi açın. Görüşürüz. Bye bye.